Herkese merhaba arkadaşlar. Başak Sedalı kanalına hoş
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
geldiniz. Arkadaşlar biz şu anda an itibariyle yola çıktık. Nereye gidiyoruz? Ne çekiyoruz önce ondan söyleyeyim bir saniye.
Arkadaşlar size bir şey soracağım.
Evet.
Bu annemin üstü festivaldeki üstü değil mi sizin?
Evet arkadaşlar, tanıdınız mı üstündeki yeşil? Renkli giydiğim tek şey benim yeşil. Arkadaşlar bugün karne vlog çekiyoruz. Sizler karnelerinizi aldınız mı? Nasıl karneler? Yorumlara yazın, bekliyoruz.
Hatta benim ben kendimden beş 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 bekliyorum.
Hadi bakalım, Rüzgar'ın önce karnesini alacağız.
Biz hatta bir şeye gidiyoruz.
Hatta Rüzgar'ların okulunda mini minnacık bir sürprizimiz olabilir. Biz anne ve veya babaların. Bakalım nasıl geçecek.
Ben de.
Öncelikle birazcık geç kaldık. Aşkım.
Poğaça almamız gerekiyor.
Evet.
Karnım aç benim.
Evet, kahvaltı yapamadık evde. Gidelim bir poğaça alalım.
Hoca.
Ye ye ye.
Kaç dakika var?
Kaç dakikam var bakayım?
on dört.
on dört.
on dakika sonra okulda olmamız gerekiyor.
Okulda olmamız lazım.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah. Ya şu açmanın sıcaklığına bakar mısınız?
Birisi elinde. Bir dakika.
Al. İkiye böl onu anneciğim, yarım yarım yiyin.
Hayır ben yemeyeceğim, yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Öyle bir seçenek yok Rüzgar.
Yemeyeceğim.
Aşkım kasis vardı.
Oh, telefonum düştü.
<laughs> Ciğerimi bıraktın o kasiste benim.
<laughs> Kahvaltımızı ettik. Rüzgar'ın Rüzgar'ın okuluna geldik.
Arabada kahvaltı. Aşk, aşkım bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Buradan çıkınca da arabada yirmi dört saat yapsak kahvaltı yapsak olsa.
<laughs>
Bütün günü arabada. Ay bu sıcakta klimalı tek yer orası olabilir vallahi.
Çantam acaba.
Arkadaşların da içeride mi acaba bilmiyorum. Sen heyecanlı mısın?
Bence herkes dışarıdaydı. Karne günü ya.
Yani bence de mantıklısa.
Ama karnelerini alıp tatile gidecekler falan var. Karnelerini alıp hızlıca çıkanlar olabilir. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar şu anda bir sürprize tanıklık ediyorsunuz. Hazırsanız size. Ben hazır değilim. Aşağı iniyoruz. Gizli bölmeye giriyoruz. Burada küçük bir tiyatro oyunu sergileyeceğiz Rüzgarlara. Böyle bütün anne, anneler olacak, veliler var. Ama ben çok korkuyorum. Ben sahne korkum varmış benim.
Ne?
Şey, okulun e, sahnesi var.
Tiyatroya hazırlanıyorlar. Tiyatro ekibi burada. Bakın sahneyi gösteriyorum size. Burada çocukların hepsi sıralanacak. Ondan sonra da veliler tiyatroyu düzenleyecekler.
Aşkım şimdi rolümü açıklıyorum sana, roller dağıtıldı.
Evet.
Ben şimdi aşk kuşku bir kızı canlandırıyorum, tamam mı?
Anlıyorum, anlıyorum.
Bir tane turbumuz var. Tam turbu çıkartmaya çalışıyor herkes tek tek. İşte köyün dedesi geliyor, köyün öğretmeni geliyor, köyün öğrencisi geliyor. Ben öğrenciden sonra çıkıyorum. Ondan sonra ben hiçbirimiz çıkaramıyoruz turbu. Sonra hep beraber aynı anda çekiyoruz. Birlikten kuvvet var, turbu çıkartabiliyoruz. Ama böyle taklit falan yapacağım işte az kaldı.
Ön öne ben oturacağım.
Annen sahneye çıkacak birazdan.
En öndeki sandalye.
En öne sen oturamazsın canım. Çünkü oraya rüzgarlar oturacaklar.
Ben nerede oturacağım?
Sen benim yanımda ayakta duracaksın. Anneni izleyeceğiz beraber.
Heyecan var mı?
Evet.
<laughs>
Aşkım bakma sahne kalabalık ya ortalık.
Hayır, şu kadarcık bir sahneye çıkıyorsunuz ya.
Sahne küçük ama izleyenler önemli.
Arkadaşlar çocukları bekliyoruz şu anda. Sürpriz olacak onlara.
Herkes geçsin bakalım yerlerine.
Gördüm rüzgarı.
Dikkat dikkat sevgili arılar. Bugün tatilin başlangıç günü. Bir sürü etkinlik yaptık, bir sürü şeyler öğrendik ve güzel bir tatil hak ettiniz. O zaman biz dedik ki, hani hep çocuklar gösteri yapıyor ya size, bizlere. Biz de dedik ki bu sefer siz izleyin, biz size gösteri yapalım. Olur mu? O zaman alkışlarsanız ben tiyatromu başlatacağım. Hazır mıyız? Evet. Bu küçük tombul Turp'un hikayesi. Çok mutlu bir köy varmış. Köyde herkes birlikte mutlu yaşarmış. Bir gün bir çiftçi tarlaya bir tohum ekmiş. O tohum bir turpmuş. Büyümüş, büyümüş, büyümüş. Kocaman olmuş. Bakın. Birlikte çekmişler, çekmişler, yine olmamış. Sonra köyün öğrencisinin aklına bir fikir gelmiş. Onun köyde genç kız arkadaşları varmış.
Evet. Ben de çıkarsa çıkarsa o çıkartır dedim ve köyün aşk kuşkosunu çağırıyorum.
Aşkolar nasıl çıkartamadınız ya? Bak tutacağız sonra çekeceğiz o kadar. Yaparız bence beraber. Hadi başlayalım.
Demişler, çekmişler, çekmişler, yine olmamış. Sonra köyün güzel kızları demiş ki biz böyle başaramadık. En iyisi kimi çağırsınlar?
Köyün bekçisi bize yardım eder.
Bekçi.
O zaman bekçi gelebilir misin?
Demiş.
Sakin olun. Ben buradayım. Şimdi çıkaracağım. Hadi bakalım.
Haydi.
Yok. Biraz daha yardıma ihtiyacımız var sanki. Kimi çağıracağız?
Demiş bekçi. Bekçi demiş ki o zaman artık insan gücü yetmiyor. Hayvan dostlarımızdan yardım alalım.
Tavşan kardeş.
Tavşanı çağırmış.
Tavşan kardeş.
Çekmişler, çekmişler, yine olmamış. Bu sefer tavşan demiş ki,
Ben çıkaramadım ama köpek kardeş ya sanki çıkarmamıza yardım edebilir.
demiş. Köpek demiş ki,
O zaman en iyisi bir de kediden yardım isteyelim.
ve kedi gelmiş. Kedi güzellik uykusundan uyanmış. Sormuş köpeğe.
Ne yapıyorsunuz burada arkadaşlar?
Bizim gücümüz turpu çıkarmaya yetmedi. Bir de siz yardım edin.
Olmamış. Aslanın aklına bir fikir gelmiş.
Hmm, sanırım birilerine daha ihtiyaç var. Kurtu da çağıralım o zaman.
Hep beraber kurt diye bağırmış çocuklar.
Kurt gel demiş çocuklar. Seslen bakalım. Neredeymiş bu inatçı kurt? Neredeymiş? Kurt demiş ki, o olmadan ben çıkmam demiş Kurt. Hayda demiş köyün ahalisi. Kim eksik kim eksik kim? Üç deyince kurt ortaya çıkmış. Sonra anlamışlar ki şimdi karneleri gerçek sahiplerine yani. Alkışlayın bakalım anne kurt. Evet, şimdi yer değiştirip biz sahneye gidelim mi, karne alalım? Onlar da bizi izlesin. Tamam, o zaman yer değiştiriyoruz. Haydi bakalım yer değiştirme zamanı.
Çok güzel deneyim.
Evet, gelin değiştirelim bakalım buraya.
Bayıldım ya. Nasıldı?
Çok iyiydi.
Ama bütün duygularımızı olumlu olumsuz kontrol etmeyi, paylaşmayı ve bağ kurmayı öğrendik. Hep bir şey diyorduk biz. Problem çıktı ki çözelim, o da eğitimin bir parçası olsun. O yüzden ben de arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi çok alkış istiyorum. Kimin ismini söylersem buraya geliyor, beraber fotoğraf çekiliyoruz. Ve karnemizi alıyoruz. Rüzgar Sedalı geliyor. Evet.
Benim karnem nerede?
Gülümse bakalım.
Ağacın önünde ben.
Tamamdır.
Gel gel burada burada. Herkes olsun fotoğrafta. Geç. Oturabilirsin bir tane. Geç bakalım. Evet, şimdi Barış Yeşil'i alkışlarla. Geç bakalım. Neredeyiz?
Nasıldı gösterimiz, beğendin mi?
Anne sen kimi çağırdın?
Ben bekçi unuttum, ben kimi çağıracağım biliyor musun? O anda böyle öğretmenine bakıyorum, o bana bakıyor, kimi çağıracaktık diye kaldık böyle, bekçiyi çağırdım ben.
Bekçi.
Güzel miydi peki sence? Rüya sen ilk defa sahneye çıktın. Sen ne hissediyorsun? Güzel miydi? Heyecanlı değil mi gerçekten sahneye çıkmak? Arkadaşlar bu arada Rüya'nın okuluna geçeceğiz ama burada inanılmaz bir trafik var. Bildiğiniz şu anda yolda kaldık.
Kitlendik.
Evet, kilitliyiz. Gördüğünüz gibi Can abiniz biraz ha, sinirli ve gergin ama yapacak bir şey yok. Bekliyoruz burada. Suyumuz var mı?
Var.
E tamam, yeter o zaman. Ne?
Arabayı yükle.
Ne yükleyeyim?
Şarkı var ya.
Şarkıyı mı?
Hı?
Arabayı nasıl yükleyeyim ya? Bu telefondan açıyorum, oradan dinliyoruz. Rüya senin okuluna az kaldı, hazır mısın?
Ay, rüzgar da gelebilir.
Hayır, herkes herkesin okuluna bu şekilde olmaz.
Lütfen anne lütfen.
Hayır, herkes kendi okuluna.
Lütfen giderim.
Herkes kendi okuluna.
Giderim.
Hayır ya, ne yapacaksın sen Rüya'nın okuluna?
Anne zaten yirmi dakika kalır ya.
Hayır, ondan on ikide bitecek okul. Öğretmenleri konuşma falan yapacak belki. Ya senin tam o sırada karnın acıkırsa, ya tam o sırada bir tuvaletin gelirse, ya tam o sırada bir şey olursa.
Tuvalete götür.
Hayır olmaz. Lütfen. Ben geleyim seninle. İtibariyle diye bir ses. Ne an itibariyle Rüya da artık okulunda. Biz de Rüzgar'la babamıza biraz satış koy.
Anne buradan gidelim mi?
Annem burası birinin evi. Kim? Valla ev gibi bir şey burası. Burası bizlik değil, gel. Biz de Rüzgar'la babamıza satış koyduk. Şöyle birazcık yürüyüş yapacağız. Bir hmm, karn, birinci abur cubur bir şeyler istedi ya. Çikolata falan mı alsak? Burada Rüya'yı bekleyeceğiz. Bakalım. Bir saate falan çıkacak herhalde onlar da.
Hayır.
Ne?
Limonata.
Limonata mı? Portakal suyuna ne dersin? Şurada kahvaltıcı var.
Evet.
Oturalım seninle. Ben de şöyle güzel bir çay içeyim ya da kahve içeyim.
Anne.
Sana portakal suyu. Rüyayı da almanın vakti. Rüzgar sakın yanından ayrılma, burası çok kalabalık. Rüya hadi gidelim yavaş yavaş artık. Karnelerimizi de aldık.
Gidelim.
Haydi bakalım.
Gördünüz mü?
Vedalaşsın mı arkadaşlarına? Rüzgar Rüya'nın elini tut. Ya ama bekleyeceğiz mi bütün gün? Rüzgar Rüya'nın elini. Rüzgar kayboluruz, çok kalabalık. Bir dönemde.
Bacı bacı bacı.
Karnen nerede?
Ne?
Karnen nerede?
Ç- şeyde.
Ha burada. Haydi bakın.
Selen'inki de benim, onun biraz düşük notları vardı, düzelttim onun beş beş beş.
Ya şakacı şey seni. Bilge tatile giriyoruz, hazır mısın? Bol bol dinleneceğimiz, bol bol eğleneceğimiz bir tatil olsun.
Biz buradan beş dakika sonra Karasu'dayız.
Evet, biz bugün Karasu'ya gidiyoruz. Tatil başlangıcımız Karasu'yla. Neler alındı? Size hediyemi göstermek istiyorum, karne hediyeniz. Size bu vinci aldım.
Ya anne ya.
<laughs> Şaka şaka, vinç almadım size, başka bir şey.
Ne aldın?
Sürpriz, eve gidin. Sana şey aldım.
Bana mı?
Yelpaze.
Gerçekten.
Hayır ama alacağız. Rüzgar sen ne istiyorsun karne hediyesi? Söyle bakalım. Rüyaya yelpaze alacağız karne hediyesi. Sen ne istiyorsun? Ben bir şey istemiyorum dedi.
Ay.
Efendim yelpazeye sevinen gibi.
Bana da yelpaze al, ben onunkini Indira Gandhi yaparım.
Rüzgar'a da. <laughs> Haydi bakalım şimdi eve gidiyoruz değil mi aşkım?
Evet.
Brand.
Şimdi eve gidiyoruz.
Arkadaşlar elimde şu anda Rüya'nın karnesi var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Türkçe, matematik, hayat bilgisi. Bunlar çok iyi. Ondan sonra bakıyoruz davranışlarda neler varmış. Davranışlar da çok iyi.
yüz seksen puan almışım, iki yüz bekliyordum ya.
Nereden ya?
yüz seksen puan mı? Nereden yüz seksen neymiş ki?
O ne ya?
Ben iki yüz ne?
O zaman ben karne hediyeni vereyim anneciğim. Size iki tane e, yaz için şey aldım. E, her gün evde bunları çözmenizi bekliyorum.
Bunları öğretmen verdi.
<laughs>
Üstüne yatayım dedim, ne olacak?
Karne hediyesinden kaçamazsın.
Hayır. Ya Bulacaksın.
Kaçamazsın. Yelpaze. Yelpaze.
Pervaze diyor. Pervaze diyor. Bir şey yok.
Pervaze.
Öyle bir şey yok. Arkadaşlar biz bugün karnelerimizi aldık. Karne vlog böyleydi. Düşüyorum arkaya doğru. Benim için çok heyecanlıydı. Ben sahneye çıktım hayatımda ilk defa ama çok keyifliydi.
Ben de.
Ee, buradan öncelikle Rüya ve Rüzgar'ın öğretmenleri olmak üzere bütün eğitimcilere sevgiler saygılar gönderiyorum. İyi ki varsınız. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Burada da cool bir rüzgar görüyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Senin karnen göster.